Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Arkadaşlar bugün sizlerle okulda arkadaşım Efe ile beraber arkadaşlar Rce Clicker oynayacağım. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki arkadaşlar hızlı 12 olan arkadaşımız o. Ben demin yanlış arkadaşlar, bizim ana hesaplarımız bu değil. Ana hesabımda benim 50 bin hızım var. Efe'nin de 30 bin hızı var. O yüzden ben YouTube'da kullanmak için bir tane hesap açtım. Rce Clicker'da tıklayarak arkadaşlar hızımızı arttırıyoruz. 6 hızımız oluyor. Ve tak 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 tıklayarak hızımızı arttırıyoruz. Efe, ben demin kel 13'e kadar çıkardım çünkü videoda tıklamak isterim. Efe de 40'a 50'ye falan çıkardığı için de 12'den başladı. O yüzden 10 birazcık daha şey. Ben de auto clicker var ama ben auto clicker açmadım. Normal kendim tıklamak istedim. Efe dedi ki açma dedi, emekle oynayalım dedi. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bak arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi burada AFK var.
Yağız hazır mısın? Bak, bak Yağız hızıma bak.
Siz buradaki AFK'ya basınca kendi kendine koşuyor. Ama çok gerek yok yani bunun için.
Evet.
Çünkü biz zaten acayip yavaş olduğumuz için. Efe sen ne kadar hızlısın? Abi 67 hız.
60.
Ben burada ana hesabımda 40 bin hız yaptım.
Allah.
50 ile 40 bin arası hız yaptım. 50 bin yapmadım da 48-44 bin falan hız yaptım.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kanka senin pampamdaki hısı ne? Mavi Roblox diye bir arttırırsak mavi Roblox hızlanır biraz.
Oğlum 40 100'e 200 bin hıza 43 bin hız eklersek 243 bin oluyor yani. 43 hız artıyor.
He, 43 bin daha az koşar mantıken.
Çok bir şey artmıyor. Ne?
43 bin daha az koşar mantıken.
Yani. Kanka sen 1'e geldin mi?
Ben bir geçtim çoktan.
Kanka ben daha 1'e gelemedim biliyor musun? Arkadaşlar ben ana hesabımda oyunu 3 kere bitirebiliyorum. Yani 2 kere de 3'ün neredeyse sonuna kadar geliyorum. 2 kere falan 3'ü bitirmiştim. 3 kere. 1'e geçtim. Burada arkadaşlar 5000 ile pet açabiliyorsunuz. Ama 5000 yerine köşede mavi petler var. Onlarla 1000 istiyor. Sonra 2000, 3000, 4000, 5000. Oradaki petler kat kat daha iyi veriyor. 5000'deki en kötü 40-50 verirken o 1000'lik en kötü arkadaşlar 200 veriyor. 200 hız artı veriyor. Değil mi Efe? Biliyorsun zaten.
Yes, yalnız sen başlangıçta daha yakınsın, o yüzden şey yapma. Sesi gibi onu alma kanka çünkü şey olsun, haksızlık olsun, ikimiz de açalım, ikimizin hızı yakın olsun.
Tamam 5000'lik bir tane atmayacağız ama.
Ya
Maviden.
yani kanka demek istedim ki şu maç bitsin, o peti öyle açalım.
Heh tam zaten öyle açacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir geleyim. Arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz gibi anneme egg var bakın. Arkadaşlar orada 5000'lik egg var, görüyor musunuz? Onu açtığımızda orada en kötüsü 50-40 gibi bir şey veriyor değil mi Efe?
Galiba bakalım.
Genelde öyle. Şimdi bak.
211 veriyor.
Arkadaşlar bakın. Bak.
211 verdi bana.
Arkadaşlar 2000 istiyormuş. Bende 1000 var. Arkadaşlar 2000 istiyor. Sonra 3000 istiyor. Sonra 4 2000 istiyor. 4000 istiyor. 5000 istiyor. 6000 istiyor. Öyle bir şekilde arkadaşlar.
Kanka ben
Bakın arkadaşlar buradaki en kötü 200 falan veriyor. Oradaki en kötü 50-40 falan veriyor.
evet.
Yani aradaki farkı anlıyor musunuz?
Kanka yanlışın var. 140 veriyor.
140 mı veriyor oradaki en kötü?
Evet pardon 170 veriyor oradaki en kötü diye hatırlıyorum ben.
Kanka oradaki en kötü kanka
Kanka yanlış ben daha iyiyim.
85 hızım oldu bu arada. Oha 281 nefe.
Kanka <laughs> değil mi? <laughs> Arkadaşlar bu arada ben makro ya da hile falan filan açmadım arkadaşlar. Pet açtım, kamon geldi. Ondan bir anda sandım bir an.
He sende pet mi var? Ben açamadım bir win mi olduğu için. Arkadaşlar bu arada Efe tabletten parmağıyla tıkladığı için daha hızlı tıklarsa daha çok oluyor. Bende daha zor oluyor mouse'a tıkladığım için. Değil mi Efe?
Evet. Niye arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar basa yığılsın makıl kalıyor.
Ben auto click açacaktım da Efe izin vermedi. Zaten söylemiştim onu.
Evet. Kendi emeklerimiz de olsun. Yani altı klik açmak mantıksız bir.
Evet. Yani ben açıyorum normalde de açmayacağım artık. Arkadaşlar arkamdan 87 hızlı biri geliyor, beni geçecek. Geçecek. Geçmesine izin vermem. Koşuyoruz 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 koşuyoruz. Aa, koş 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 koş. Adamla baş başa gidiyoruz şu an. Efe sen kaçtasın? Kaçtasın?
Üç.
3'te misin?
Üçteyim. Evet üçteyim ben.
Ben birazdan 3'e geçeceğim.
Üçe
Geçebilirim umarım. İnşallah geçebilirim. Aa, zıplaya zıplaya daha hızlı koşuyorum şu anda.
ama
Ne?
kanka hiç zıplamadım. Oynuyorum şu an.
Ne?
Hiç zıplamadım şu an işte. Kanka ben şu an hiç ama hiç zıplamadım.
Ben iki kere falan zıpladım. Kanka ben de iki kere falan zıpladım. Kanka ben 2'ye daha yeni geliyorum biliyor musun? 2'ye daha yeni geliyormuş. Efe ben daha yeni 2'ye geldim biliyor musun?
Kanka.
Efe.
Kanka ben şu an çok şey diyeyim ya böyle mor arkadaşım var ben oraya geldim.
Ha kanka ben seni altta görebiliyorum. 4'tesin bak alta bak. Arkadaşlar şimdi hemen bir pet açalım.
Oha ben dörtte miyim?
Altta gözüktü. Arkadaşlar hemen bir pet açmak istiyorum şuradan. Anime pet. Hemen şöyle açalım. 2000 istiyor arkadaşlar.
Kanka acaba Ayakkabı çıktı.
Common çıktı. Bakın arkadaşlar bunun common'ı. Common en kötü demek. Abi mouse gitti yine. He, geldi.
Kanka 650 ısım var.
Bakın 210.
Ayakkabı çıktı.
Dur dur. Bir dakika arkadaşlar 211 hız veriyor görmüş olduğunuz gibi ve hızlandım. Bakın arkadaşlar buradaki 5000'ler en kötüsü 60 falan veriyor. En kötüsü 60 falan veriyor yani. O yüzden çok tavsiye etmiyorum 5000 açmanızı.
Kanka, sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kanka ben bir tane daha açtım. Arkamın çıktı. 600 600 verdiğinde ısım oldu.
<laughs> Arkadaşlar burada
Yani benim kadar.
arkadaşlar bu oyun zaten biraz eskimiş olabilir yani. Ne zaman önce çıktı ama biz şimdi çektik. Kanka şu an ooo kanka seni ben gördüm, sen uçtun gittin bu arada. Arkamdan bir geldi beni geçti.
Kanka sanki,
Ne?
kanka sanki şey dermiş gibi sana karşı. Hadi görüşürüz ben gidiyorum dermiş gibi benim karakterim.
Kanka altta hemen görünmeye başladın sen, biliyor musun?
Hatta evet ben şu an kanka sen şu an benim karakterimi göremiyorsun. Ama ben karakterimi ufak sen görebiliyorsun.
Ben görüyorum. Görüyorum.
Ben de
Baya gözüküyor kanka, baya gözüküyor. Kanka ben kendimi de görüyorum bak.
evet ben karakterimi
Aşağı bak, bak aşağı bak. Bak yavaştan şapkam gözüküyor.
evet evet şapkan gözüküyor fark ettim ben de.
Orada bir tane kız var. Kızla aynı hizada gidiyoruz. Bak sen kızla gözüküyor.
<laughs> Bak evet,
Kanka bir şey değil mi? Ben senin yakınındayım bu arada. Bakın arkadaşlar Efe şuradaki.
eminim.
Ben de şuradaki şapkalı var ya oyum. Ya da o kızın şapkası da olabilir bu arada.
Arkadaşlar yalnız biraz benim karakterim merak edenler için benim karakterim ismi Memphis.
Ben gösterdim.
Tamam vücut
Kanka ben gösteriyorum hemen. Gösterebilirim ha. Ben de kanka ben galiba şu an 4'e geleceğim.
ben
Yeah boy. Koşuyoruz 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 koşuyoruz.
açacağım.
Bir videodayız yazalım bence.
Kanka ben şimdi
Videodayız. Videodayız bir yazalım. Yazamadım. Ha, yazmışım. Koşuyoruz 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 koş.
kanka ben şu an yeşildeyim.
Yeşilde misin kanka? Ben daha oraya gelemedim. Ben kaça geçeceğim kanka? Ben galiba 3'e geçeceğim.
Aa, kanka
Arkadaşlar ben galiba 3'e geçiyorum. Yok yok 4'e geçiyormuşum.
benim şu an benim
Efe burada sesin kesildi bir an. Arkadaşlar ben 4'e geçtim şimdi.
şu
Efe sesin kesildi. Efe.
o yüzden
Efe. Efe.
Efe.
Efendim kanka.
Heh, geldi. Arkadaşlar 6 winimiz var. Bakın bir tane 5 winlikten açacağım sizin için, göstermek için. Burada arkadaşlar winlerini de tıkladığında daha çok tıklıyor. Bakın 2 2 görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar 5 winliğin en kötüsü çıkacak büyük bir ihtimal. Rare çıkarsa var ya en kötü çıksın. Oğlum uncommon çıktı bak.
Kanka ben bir tane daha açtım.
En kötü dedim, uncommon çıktı bakın abi. Arkadaşlar bakın. 5 winlilerin uncommon yani en kötüsünün bir üstü 200 veriyor. Şunların 2 winsliklerin tabi onların win'i görmüş olduğunuz gibi artıyor. Bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Göstereyim. Bakın her seferinde artıyor. Buradakilerin en kötüsü 211 veriyor. 5 winliklerinin en kötüsünün bir üstü yani uncommon 200 veriyor. Yani kanka aradaki farkı anlıyor musun? Bakın.
Anlıyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim ben de.
Bak bir winlik 211, diğerkinin uncommon'ı 200 yani abi bu olamaz yani. Nasıl bu kadar bir fark var yani?
Yes, ben de bir şey söyleyeceğim isteyeceğine. Şu an benim ısıma bakın. Şu an benim ısım 1K.
994.
Evet, neredeyse 1000K, 1K. Neredeyse 1000 oluyorum.
Benim kanka 470 arkadaşlar. Aa seni gördüm bak. Geçtim seni. Ha yok geçmemişim. Kanka bu arada o ben değilmişim. Bir tane kız var, onun şapkası varmış. O ben değilmişim yani. O şapkam gözüken kişi.
Ha.
Çünkü ben 3'e daha yeni geldim. O çoktan 4'e falan filan geçti. Ben neden gözükmüyorum?
Kanka ben
<laughs> Bak kanka kendi şapkamı şimdi gördüm ben.
kanka evet.
Bak kanka aşağı bakarsan görürsün bak hafiften bir şapkamı.
Evet, gördüm gördüm. Şahsı şap şey.
Kızın yanında bak bir kızın yanında bir tane daha şapkalı adam var.
Evet, gördüm gördüm seni kanka, evet gördüm gördüm. Seni ufaktan seni ufacık geldim günü sen seni geri geliyorum.
Evet kanka o kızın da benimle aynı şapkası varmış o yüzden. Ha kendimi gördüm ben. Yüzümü görüyor mu bak?
Evet kanka, ben seni çoktan görmüştüm.
Arkadaşlar bakın şuradayım. Yüzüm daha net gözükmeye başladı ama şimdi. Arkadaşlar eskiden ben şu anda çoktan 3. tura başlamıştım biliyor musun? 3. turu bitirmeye çalışıyordum şu an ana hesabımda olsaydım. Burada ana hesaplarımızda da bir video gelebilir isterseniz. Değil mi Efe?
Evet. Ama ben büyük ihtimal videoda olmam çünkü ikimiz de şey olacağız. Yani ben güçlüydük yani bence işte boş ver kanka.
Arkadaşlar ben orada bir tane rebirth'im var. Ben hemen 3 binliklerden açacağım. Ve common çıktı.
Kanka benim kanka benim,
Yine common çıktı. Burada arkadaşlar bir dakika Efe. Bir dakika. Aynı petten 3 tane olduğunda evrimleştirebiliyorsunuz. Craftlayınca daha güçlü oluyor.
aa benim pet
Efe hiç tıklamadan hızım 657 biliyor musun? Neredeyse eşitiz. Senin 755, benim hiç tıklamadan 657.
Değil mi?
Ya hı, evet. Bir dakika ben bir tane
Ben galiba senden hızım galiba bu sefer 1000 olabilir.
açabiliyorsam
Bir şey değil mi? Hızım şu anda 1000 olacak galiba. Ya da 900 olamaz da 830 falan olabilir belki. Ya da 800 olursa yeter yani. 800'ün ilerisi olmasın da 800 olsun. Aa, 799'da durdu. Şansıma bak. Arkadaşlar Efe'nin hızı 1000 olmuş.
Evet, Bilka.
1K. 1000.27, 1.22. 27 diyorum, 22.
Çok iyi değil mi?
Aynen. Hemen 1K olduğumuzda bu arada arkadaşlar 50 ya da 100'e kadar gelebiliyoruz. Gelebiliyorsunuz. Kanka bir şey diyeyim. Hani bir tane şapkalı kız vardı ya, ben şu an ondan daha hızlıyım.
Bir
Onun 709 hızı var. Benim 799.
şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hatırladım, hatırladım kanka, benim ana hesabımda benim hızım geri kaydı.
7K mıydı?
Evet zamanında. Ama kanka ben sonradan kasmaya başladım oyunu. Sonra şu an açısıma kavuştum.
Kanka ben bayağı kastım ve 48K hız yaptım. Hak skorum.
Kanka eğer bana şey gelirse, eğer bana tekrardan bir şey gelirse kanka bana 3 2 tane one common gelirse evcilleştirilmiş onem oluyor. Çünkü ben bir tanesini evcilleştirdim. İkinci son bir hızken 260.
Kanka evrimleştirme o. Evcilleştirme değil, evrimleştirme.
Kanka zaten ben evcilleştirme dedim.
Sen evcilleştirme dedin. Efe galiba seninle baş başa gidiyoruz bak. Yok, seninle baş başa gitmiyoruz. Sen o kız çocukla baş başa gidiyorsun. Ben kızla baş başa gidiyorum yanındaki. Bas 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 bas. Kanka 25'e gelebilir miyim? 15 saniyede. I am speed.
Geldim bile.
I am speed. Ben hızım.
Tamam geçtin galiba.
Ben hızım. Kanka sen hız mısın?
Şimdi.
O zaman Francesco 3 kat hız. Ben 3 kat hızım desem ne olur ama.
Kanka çok güzel.
Hemen pet açacağım iki tane.
İyi oldu.
Kanka bir şey mi? İki tane pet açacağım. Common istiyorum. Common.
Ben de
Bak kesin common çıkmayacak ama common istiyorum. Çıktı lan. Çıktı cidden. Çıktı bana. Evrimleştiriyorum ben. Craftlıyorum. Craftladım.
kanka,
Kanka 263 oldu gücü.
kanka, kanka Kanka benim hızım 1.1K. Hadi bakayım.
Oy. Hiç tıklamadan mı?
Evet, tıklamadan.
Benim tıklamadan 749 kanka. Tıklamadan benim 749 olmuş.
Olsun kanka.
Oğlum ben pet açtım ya. Kız beni geçti bu sefer. Tıklama olarak. Senden daha az şu an. Ben bir şey diyeyim. Bence çok rahat bir şekilde şey yapabilirim. 1K yapabilirim.
Ne?
Bu arada trade için birebir istiyor.
Kanka zaten bizim zaten.
Ben de bir tane benim ana hesabımda birebir trade'im vardı.
Hı hı.
Arkadaşlar koş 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 koş. Brrr, çok dostlara vur bir part yaptara. Koşuyoruz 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 koş. Aziz Allah ezan okunuyor. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz.
Evet hadi salla.
Evet arkadaşlar.
Kanka bunu
Videodan sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar bu yarıştan sonra. Çünkü arkadaşlar benim yemek saatimiz geldi. Yemek saat kaç bir bakayım. Saat arkadaşlar ben de 9, 9.30 gibi yatacağım. Yarın okul var biliyorsunuz. Yani burada arkadaşlar okullarınız nasıl geçiyor? Koşuyoruz koşuyoruz. Efe. Efe. Arkadaşlar burada arama kapanmış galiba. Bir dakika. Dur arkadaşlar ben hemen bir Efe'yi tekrardan arayayım. Oyun kaçıyor, bir yandan arama çıkıyor. Tabii Efe'nin o yüzden oyundan çıkması gerekecek ama. Ah, evet arkadaşlar ben. Evet ben kaçtayım şu an? 25. 25'i bitiremem de. Belki bitiririm çünkü sayıyı görüyor musunuz bakın şurada. 50'ye mi geçiyorum ben? Yok. 25'e geçmişim ben. Ben 50'ye geçeceğim sandım. Koşuyoruz koşuyoruz koş. Arkadaşlar Efe'siz bitireceğim çünkü evet arama kapandı. O yüzden arkadaşlar kendiniz arkadaşlar burada bir dahaki videoda ben birazcık kasmış gelebilirim. 1K hızla gelebilirim ya da gelmem işte. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Mutlu kalın, hoşça kalın ve bay bay.